Herkese merhaba, basketbol kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Koç. Bugünkü basketbol eğitim videosunda sizlere basketbolda pivot hareketleri nedir, nasıl yapılır onu göstereceğim. Tekrar merhaba basketbol severler, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün eğitim videosunda sizlere basketbolda uzunların daha çok kullandığı pivot hareketleri nedir onları göstereceğim. Evet, tekrar merhaba. Biliyorsunuz basketbolda iki türlü, hatta üç türlü duruş var. Bir stance duruşu. Stance duruşunda oturuyoruz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Dirsekler açık. Ellerimiz topa baskı yapacak şekilde. Bu basketbolda biliyorsunuz bu bir temel duruş şeklidir stance. Daha sonra bizim daha çok kullandığımız ileriki seviyelerde basketbol maçlarında ya da basketbol antrenmanlarında topu aldıktan sonra karşımızda müdafaa varken ilk yaptığımız hareket, en önemli hareket üç tehdit pozisyonu. Bunu biliyorsunuz. Bir de şimdi basketbolcuların da daha çok pivotların kullandığı pivot hareketleri. Basketbolda pivot hareketleri. Şimdi kısaca açıklamak gerekirse pivot hareketlerini daha çok tabii ki de uzun oyuncular, dört ve beşinci pozisyondaki uzun oyuncular pivot hareketlerini yapıyor. Ama tabii genellikle çoğu basketbolcular bu pivot hareketlerini kullanmak zorunda. Bu pivot hareketlerini kullanmazlarsa yaptıkları driblingden sonra mutlaka steps ya da bir hatalı yürüme yapabiliyorlar. O yüzden e, şimdi pivot hareket nedir onu gösterelim başta. Pivot hareket dediğimiz şey basketbolda biliyorsunuz iki adımdan fazla yürüyemiyoruz. Şimdi topu aldığımızda, topu aldığımızda eğer topu aldığımızda stop yaptığımız zaman aynı anda iki ayağımızla stop yaptığımız zaman iki ayağımızdan bir tanesini pivot ayağı seçebiliriz. Pivot ayağı ne demek? Pivot ayağı sağ ya da sol ayağımı sabit tutup pivot ayağı olarak kullanıp diğer ayağımı istediğim şekilde istediğim yöne etrafında çevirerek pivot ayağımı kaldırmadan yaptığım harekettir. Pivot hareketi. Tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, mesela sol ayağımın pivot ayağımı seçtiğimi düşünürsek, sıçradığım zaman, olduğum yere indiğim zaman şu anda ikisinden birisini kullanabilirim. Ben solu tercih ediyorum. Sol ayağımı pivot ayağı olarak kullanacağım. Önce stance'te duralım. Önümde müdafaa var ya da müdafaa olmadan da tek başıma çalışabilirim bu pivot hareketlerini. Gördüğünüz gibi sağ, sol ayağım sabit olmak şartıyla istediğim yöne dönüyorum. Gördüğünüz gibi ama ayağımı hiçbir zaman kaldırmıyorum. Ayağımı kaldırmıyorum. İstersem etrafımda dönebilirim. İstersem yarım dönebilirim. Tekrar geri gelebilirim. İşte bu yaptığımız harekete pivot hareketi diyoruz.
Şimdi sol ayak sabitti. Şimdi tekrar geldik. Stop yaptım. Bu sefer gene aynı anda ayaklarım yere bastığı için ikisinden birisini seçebiliyorum. Şimdi sağ ayağımı seçeceğim, pivot ayağı. Tekrar stance'da durayım. Ondan sonra sağ ayağım sabit, sol ayağım istediğim yöne sağ ayağımı kaldırmadan kendi etrafımda dönüyorum. Topu da yanımda çevirerek gördüğünüz gibi sağ ayağım sabit. Bu da pivot hareketi oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şu anda sağ ya da sol ayağımı pivot ayağı olarak seçtim ve pivot hareketini gösterdim. Diyeceksiniz ki bu koç neden sıçradı ve daha sonra iki ayağı üstüne indi ve daha sonra seçti ayaklarını. Tabii ki de dediğim şu, sıçradığım anda aynı yere indiğim, aynı ayaklar aynı zamanda iniyorsam iki ayağımdan bir tanesi seçebiliyorum. Ama topu alıyorum, sıçrıyorum. Önce sağ, sonra sol ayağımla yere inersem artık ilk bastığım ayak, yani sağ ayağım pivot ayak olmak zorunda. Gördüğünüz gibi tekrar çekiyorum. Çünkü ilk bastığım ayak pivot ayak olduğu için ikinci ayakla durduk, artık iki ayağımla adım atmış sayılıyorum. Bu ayağımı sabitleyip tekrar bu ayağımı kaldıramıyorum. Yani üçüncü bir adım atmış olduğum için o zaman hatalı yürüme, steps oluyor. O yüzden eğer çift ayakla iniyorsam aynı anda sağ ya da sol ayağımı pivot ayağı olarak seçebiliyorum. Ama top geldi, yandan önce sağ ya da sol geldim. Sağ ayak, sol ayak geldim. Şu anda ilk ayağım, sağ ayağım bastığım için pivot ayağım bu ayak olmak zorunda ve bu ayağımın etrafında dönebilirim. Şöyle yapalım. Bu taraftan top geldi. Önce sol sağ bastım ayağımla. Artık hangi ayak pivot ayağı olacak? Sol ayak. Şimdi sol ayağımın etrafında dönüyorum gördüğünüz gibi. Bunları yapabiliyorum. Şimdi çift ayak geldik. Aynı anda stop yaptık. Şimdi iki ayağımdan bir tanesini seçebilirim. İster bu tarafa sağ ayağımı sabit yapabilirim. İstersem sol tarafa. Şimdi ben oyuncularımı antrenmanda çalıştırırken her zaman stop yaparken ne olursa olsun stop yaparken ya da şut atarken çift ayakla aynı zamanda inmelerini yere tavsiye ediyorum yani. Tek zamanlı olarak şöyle hop. O yüzden neden? Çünkü şu anda iki ayağımı da özgür bir şekilde sağ ya da sola gideceksem ona göre seçebiliyorum. Sağ ayak pivot ayağı olabiliyor ya da sol ayak. E tabi bazı pozisyonlarda biliyorsunuz şut atarken bazen iki ayakla da stop yapıp öyle şut atmak zorundasınız. O zaman mecburen ilk ayağınız hangisi ise yerde onu pivot ayağı seçmek zorundasınız. Yani iki şekilde pivot ayağı yapabiliyorsunuz. Önce tek zamanlı iki ayak yere basıyor. Sağ ya da sol seçebilirsiniz. Ya da dediğim gibi top geldi. Sağ ya da sol önce bastınız. Sağ ayak pivot ayağı ya da sıçradınız tekrar sol sağ bastınız. Bu sefer sol ayak pivot ayağı olmak zorunda. Şimdi biraz da şu bölgelerde nasıl yapıyorlar? Kısa bir göstereyim pivot ayağını uzun oyuncular.
Biliyorsunuz bu mavi bölgede bölgenin dışında olmak zorundalar. Beyaz da dahil dışında. Top istiyorlar tabii ki de oyuncular. Devam ediyor oyuncu. Eğer top sağ elindeyse pivot ayağını sağ taraf kullanacaksa gördüğünüz gibi sağ gene sabit. Dönüyor. Döndü. Tekrar döndü ve atıyor. Gördüğünüz gibi sağ ayak sabit yapmış oldu. Bir daha göstereyim. Topu aldı, devam ediyor. Sağ tarafa dönecekse tabii ki sağ tarafa mecburen sağ ayağı pivot ayağı gördüğünüz gibi sağ ayak sabit, sol ayağını döndürüp atabiliyor. Bu taraftan göstereyim sol ayak için. Pivot ayağı aldı. Oyuncu devam ediyor. Sola dönecekse topu tuttu. Sol ayak sabit bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kalkmıyor yerden. Sağ ayağını kaldırdı. Ondan sonra potaya gidip atabiliyor. Tekrar göstereyim. Daha çok bunu uzun oyuncular kullanıyor demiştim. Devam ediyor. Stop yaptık. Evet, sol ayak sabit. Döndüm ve atıyorum. Tabii buradaki sağ tarafa dönebilir. Onu da göstereyim. Aldık. Devam ettik. Durdum. Buraya dönüyorum. Gördüğünüz gibi sağ ayağım sabit tekrar. Buraya attım. Buraya atalım şimdi. Aldım. Devam ediyorum. Tuttum. Bu tarafa döneceğim ya da bu tarafa fark etmez. Döndüm. Atıyorum. Evet, sanırım bu kadar yeterli olur. Teşekkür ederim pivot hareketleri videomu izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videonun altına ve diğer bütün videoların altına lütfen yorumlarınızı bırakın. İstediğiniz basketbol drili, özellikle de birebir antrenman yani personal training e, istekleriniz varsa bana lütfen yazın. Ben de boş zamanlarımda bunları değerlendirip videoları çekmek istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.